Füsun Hanım.
Erol Bey?
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Şu ana kadar iyiydim aslında ama... Ne demek oluyor bu?
Gördüğünüz gibi Bahadır hakkında şikayet var.
Peki bana neden haber verilmiyor Füsun Hanım?
Aslında cuma günü vermeye çalıştım ama siz ve Mehtap Hanım'ı o halde görünce rahatsız etmek istemedim.
Bakın ben arkanızdan yetişmeye çalıştım. Fakat siz gitmiştiniz. Üzerime kahve dökülmüştü. Mehtap Hanım da benim üzerimi temizlemeye çalışınca...
Lütfen Erol Bey, özel durumlarınız beni hiç ilgilendirmez.
Keşke hafta sonu söyleseydiniz.
Hafta sonu Bodrum'daydım.
Öyle mi? Ha, kızlarla mı?
Benim özel durumum da sizi hiç ilgilendirmez. Ama madem merak ettiniz söyleyeyim. Hayır, kızlarla değildim.
En iyisi ben Bahadır'la konuşayım.
İsabet olur. Buyurun.
Efendim?
Neredesin Bahadır?
Dışarıdayım ben hocam, buyurun.
Önümde imzaladığım bir evrak duruyor Bahadır. Nedir bu?
Sanırım istifam hocam. Bundan dolayı mı sinirlisiniz?
Evet. Hayır. Neden sinirliyim biliyor musun? Böyle bir şey olduğunda hemen bana gelmen gerekiyordu Bahadır. Ben bu okulda müdür olduğum sürece kimse yalan yanlış şeylerle benim öğretmenlerimi suçlayamaz. Seni açığa almaları için önce beni kovmaları gerekiyor. Şimdi lütfen yarın sabah hemen işinin başına dön.
Ama hocam...
Uzatma. Yoksa ben seni kovarım. Kızım ikinci sınıf modern danslardan Özlem Hancı'yı bana gönder. Hemen.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.